Istiyorum. Biz bir yöneticimizi ne kadar başarılı diye adlandırırken onunla biz ne kadar aslında bir yandan da demin dediğimle de çelişebilir, ne kadar az vakit geçiriyorsak o kadar başarılıdır da. Yani çünkü en değerli şey vakit şu anda ve biz ne zaman ki bir yöneticimiz çok başarılı olur, biz o yöneticimizle olağan toplantılarımız haricinde görüşmez bir noktada aslında o işimiz bizim kendi içinde gayet başarılı bir şekilde gidiyordur ve o işe karışmaya tenezzül etmemenin mutluluğunu yaşarız. Bununla birlikte dünyadaki o kadar küreselleşen bir dünyadayız ki dünyadaki gelişmeleri her zaman yakından takip etmenizi öneririm. Ben burada mesela eksik birini quote etmek istedim bu konuda. Michael Porter, Harvard Business School'da yaptım ben master'ımı. Strateji konusunda da çok önde gelen bir hocadır. Demişti ki, ben de ondan bir ders alma zevkine ulaşmıştım. Demişti ki strateji neyi yapacağına karar vermekten çok neyi yapmayacağına karar vermekle ilgilidir.